Selamlar, ben Gamze. Alhaitham ve Kazuha rerun görüyorlar. Hangisini almalısınız onu konuşalım. Öncelikle Alhaitham alanda kalmayı seven bir hasar çıkarıcı. Kısaca D P S diyeceğim. Kazuha ise çok güzel bir destek karakteri. Pozisyonları da kullanım alanları da bambaşka. Bunu göz önünde bulundurun lütfen. Alhaitham ile başlıyorum. Dediğim gibi kendisi sahada olmayı seven bir karakter. Eksi olarak alanda kalmayı seven bir karakter olmasına rağmen onu bu süreçte darbeye dirençli hale getiren bir özelliğinin olmamasından bahsedebiliriz. Hasar almasını engelleyici şekilde oynamamız bizi daha konforlu bir pozisyona sokacaktır. Çünkü ayna yüklerini de toplayarak zincirimiz bozulmadan vurmayı isteyeceğimiz bir karakter. Ayna yükleri ile verdiği hasarda değişiklik olduğundan dümdüz pataküte şeklinde değil de birkaç ufak hesap yaparak oynamamız gereken bir karakter. Dümdüz hiçbir şeye dikkat etmeden oynamayı seçebilirsiniz diğer türlüsünü sevmediğinizden ama hasarınızın çok düşeceğini ve rotasyon dönmenizde de sıkıntılar olabileceğini köşede bir not olarak bulundurun. Bu tarz karakterleri oynamayı sevmiyorsanız, mesela Tartaglia'nın element becerisini açtığınız zaman iki normal bir yüklü saldırı yapmanız gerekmesi ya da belirli bir saniye saymanız gerekmesi, Cyno'da element patlaması sırasında şu an aklımda dahi tutamadığım saçmalıkta bir kombinasyon yapıp araya element becerisi sıkıştırmamız gibi. Böyle karakterlerden hoşlanmıyorsanız Alhaitham'ı en iyi verim alacağınız şekilde oynaması çok seveceğiniz bir oynanış olmayabilir. Bunun dışında element yüklemesi gayet güzel. Yayılma takımlarında mutlu bir şekilde çalışıyor. Aynı şekilde aşırı çiçeklenme ve filizlenme takımlarında da, düz çiçeklenme takımlarında da çok güzel çalışıyor. Yani her türlü doğa elementi takımda eksiği olmadan benzer performansı rahatlıkla gösteriyor. Bu açıdan da güzel çünkü bu karakteri tek yönlü yapmıyor. Her takımda alanda kendine bir rol bulabiliyor. Tek yönlü olmasıyla alakalı bir yorum yapacak olursak da karakter element patlamasını at kaç şeklinde kullanacağımız bir karakter olmadığından, alanda olması gereken bir karakter olduğundan tek yönlü şekilde değerlendirebiliriz. Yani bu karakteri aldığınız zaman sonrasında ben bunu bir takımıma destek olarak kullanabilirim gibi düşünmememiz gerekiyor. Yadigar seti olarak Yaldızlı Rüyalar yani Gilded Dreams, sonrasında da Derin Orman Hatıraları Deepwood Memories en iyi seçenekleri. İkisi de aynı domainden çıkıyor ve ikisi de oyundaki önemli setlerden olduklarından yadigarlarını farmlarken de reçine israfınız olmuyor. Mis gibi. dört yıldız olarak kullanabileceği seçenekleri, silah seçenekleri mevcut. Toukabure Shigure'yi seviyor. Bu bir etkinlik silahıydı. O dönem vardıysanız kullanabilirsiniz. Iron Sting, demir kılıç üretebilirsiniz. Crit istiyorum, hiçbir şeyim yok derseniz Harbinger of Dawn, sanırım Şafak Habercisi idi Türkçesi, verebilirsiniz. Ama Harbinger of Dawn kullanırken takımınızda kalkan olması çok iyi olur. Silahın pasifini etkinleştirebilmeniz açısından rahatlıkla. Takım yıldızı olmayan haliyle her türlü görevini yapıyor. Yok ben ille takım yıldızına gideceğim derseniz de ikinci takım yıldızı kendisine element ustalığı sağladığından ve Alhaitham element ustalığını çok sevdiğinden oldukça güzel bir takım yıldızı.
Ama burası benim fikrim. Bazı karakterlerin bundan daha iyi birinci takım yıldızları falan var. Birinci takım yıldızı olsa daha farklı bir yorum yapıyor olurdum şu anda. Tabii ki karar size kalmış. Altıncı takım yıldızı ise en iyi takım yıldızı. Hem crit statlarını arttırıyor hem de asıl hasar kaynağı olan element becerisi için ayna yüklerinin full başlamasına olanak sağlıyor. O sebeple ben iki ya da altıncı takım yıldızının değerli olduklarını düşünüyorum. Ama yine hatırlatıyorum, karakter hiç takım yıldızı olmayan haliyle de zaten işinizi görecek şekilde güzelce çalışıyor. Yani silah, yadigar seti, takım yıldızı derken aslında free to play oyuncuların da rahatlıkla kullanabileceği bir karakter. dört yıldız çoğu karakterle de anlaşabildiğini ekleyeyim. Alhaitham bu sebeplerle D P S eksiğiniz varsa sizi tatmin edecek bir karakter. Peki bu karakteri hangi senaryoda almayı düşünmemelisiniz? Hiçlik sarmalında iki kata doğa temalı takım gitmeyecekseniz ve Nahida'nız varsa Alhaitham'ı almanıza pek gerek olmayabilir. Çünkü Nahida genel senaryolarda Alhaitham'ın yapabildiği her şeyi fazlasıyla yapıyor. Tabii Nahida'nın destek karakteri olarak oynanılabilirliği mevcut ya da Alhaitham'ın kendi takımlarına da ikinci doğa karakteri olarak rahatlıkla giriyor. Ama şu anki önceliğinize göre Nahida'nız varsa ve dediğim gibi iki tarafta da doğa temalı takım gitmeyecekseniz Alhaitham'ı almayı daha sonraya bırakabilirsiniz. Ya da D P S slotunuzu başka bir karakter için kullanmayı seçebilirsiniz. Ya da hani çok düşük bütçeli yine atıyorum doğa ana karakteri kullandınız ya da <laughs> Collei bile kullandığınız ikinci bir hiçlik sarmalı takımı yapabilirsiniz. Şimdi gelelim Kazuha'ya. Kazuha bir destek karakteri. Rüzgar karakteri olduğundan da Yeşil Gölge, Viridescent Venerer kullanıcısı. Bunları söylediğimiz anda zaten karakterin değeri bir artmış oldu. Bu özelliklerin üzerine denecek ekstra bir şey yok. Zaten yüzde ellinin üzerinde başlamış oluyor bu özelliklerle. Şimdi Kazuha üzerinden devam edelim. Kazuha'nın element becerisinin bir seviyeye kadar düşmanları toplama özelliği var. Element patlamasıyla da yarattığı alan oldukça geniş. Snapshotlanan bir element patlamamız var. Dördüncü yükseltme pasifimiz Girdap, Swirl reaksiyonu gerçekleştirdiğimizde takım arkadaşlarımızın girdapladığı element için kendi element ustalığı kadar element hasar bonusu veriyor. Bu neden bu kadar değerli? Bu bir Kazuha rehberi olmadığından kısa bahsedeceğim. Oyunda elementler çok önemli. Karakterlerin çoğu element vuruyor. Element hasar bonuslarımızı yalnızca yadigar setlerimizdeki kadehlerden alabiliyoruz. Bir de tabii ki bazı yadigar setleri ya da karakter takım yıldızları falan bize element bonusu sağlayabiliyor. Kazuha'nın bize bir yetenek gerçekleştirdiği zaman dümdüz bu özelliği sağlaması çok güzel. Bir de Kazuha bir düşman üzerinde aynı anda iki element varsa bu iki elementi de girdaplayabiliyor. Böylelikle bize bu iki elementin hasar bonusunu sağlamış oluyor. Yani buharlaşma yaptığınız bir takımda hem ateş hem de su hasarınızı daha da arttırmış oluyor. Tamam, karakterleri metaya göre yorumluyoruz her zaman, <laughs> okey, ama bundan da bahsetmem gerekecek.
Kazuha açık dünyadaki gezilerimizi de rahatlatıyor. Koşma staminanızı daha yavaş azaltıyor. Düşmanları öldürdüğünüz ve düşürdükleri loot etrafa yayıldığı zaman bir element becerisi basın, loot ayağınıza gelsin. Bir yere uçacaksanız element becerinizi kullanın, yükseğe atlayın vesaire vesaire. Kazuha rahat bir açık dünya arkadaşı. Onun dışında neredeyse her takıma giriyor. Kanalımdaki rehber videoları olsun, internetteki herhangi bir Genshin içeriği olsun, her takımda bir Kazuha görürsünüz. Elinizdeki karakterlere ve takımlara giriyor olmasının yanında muhtemelen yeni takım opsiyonları da oluşturacaktır sizler için. dört yıldız silahlardan Favonius kılıcı en sevdiği kılıç çünkü ona çok güzel enerji sağlıyor ve bir destek karakteri olarak takıma da enerji verme konusunda yardımcı oluyor. Artı olarak element becerisini kullandığımızda çok fazla saldırı yaptığından ötürü silahın pasifini aktif etmek için çok fazla crit oranına da ihtiyacınız olmuyor. yüzde otuz gibi bir crit oranıyla bile silah pasifini tutturabiliyoruz. Yadigarlarını element ustalığı gittiğimiz haliyle element ustalığı yetiyor aslında ama yok ben kudurdum, element ustalığında bir zirve olmasını istiyorum derseniz üretilebilir bir silah olan Iron Sting, demir kılıç kullanıyor. Etkinlik silahı Toka bire Shigure de verebilirsiniz yine element ustalığı için. Takım yıldızı olmayan haliyle yeterli kırıklıkta zaten. Ben ille takım yıldızı da isterim derseniz, her ne kadar alanda uzun kalacak olsa da birinci takım yıldızı enerji ihtiyacını rahatlatacaktır. İkinci takım yıldızı element patlaması alanındaki karakterlere iki yüz element ustalığı veriyor. Çok güzel bir takım yıldızı bu. Kazuha'yı doğa takımlarında kullandığınız zaman Kazuha doğa elementini kıramadığından ötürü karakterlere doğa element hasar bonusu veremiyor. Ama takıma sağladığı iki yüz element ustalığı doğa temalı takımlarda oldukça işe yarıyor. Altıncı takım yıldızı ise karakteri D P S yapıyor. Ben D P S Kazuha istiyorum derseniz bu takım yıldızına gidebilirsiniz. Ama yine söyleyeceğim, karakter zaten takım yıldızı olmayan haliyle de çok iyi. Yine silahları, takım yıldızları ve takımları düşünülünce free to play dostu diyebileceğimiz bir karakter. Sadece yadigar seti Viridescent Venerer oyundaki en kötü domainlerden. Bir de bu parçaları element ustalığı düşürmelisiniz ve element ustalığı düşme oranı az. Ama şöyle güzel bir şey de var. Artık Viridescent Venerer yadigar kutusunda var. Elinizde olan ve işe yaramayan parçalarınızı bu kutuya ekleyerek buradan istediğiniz parçayı düşürmeye de çalışabilirsiniz. Peki hangi koşulda Kazuha almamalı? Kazuha rahat ve hesabı değerlendirecek bir karakter ama Sucrose'u çok seviyorsunuzdur ve kullanmaktan da memnunsunuzdur. Aynı görevi yapmıyorlar ama Sucrose da Viridescent Venerer kullanıyor. Düşman toplaması o kadar iyi değil ama az da olsa düşmanları da bir toparlayabiliyor. Takıma element ustalığı veriyor. Her patch ile karakter kendine yeni takımlar buluyor. Ortamdaki elektriği dağıtarak aşırı çiçeklenme yapmak için falan kullanılıyor doğa takımlarında.
dört yıldız bir karakter olarak çok güzel iş yapıyor Sucrose. Tabii ki Kazuha daha konforlu ve bazı takımlarda Sucrose, bazı takımlarda Kazuha daha iyi iş görüyor. Ama Sucrose'u seviyorsanız ve işinizi gö- görüyorsa bir trene atlayıp Kazuha'yı çıkarmak zorunda hissetmenize gerek yok. Özet geç kısmına gelelim. Alhaitham mı Kazuha mı? İkisinin de pozisyonu çok farklı ama Sucrose manyağı değilseniz her türlü takımınıza destek olarak koyabileceğiniz Kazuha ileride yeni takımlar yapmak istediğinizde de yanınızda olacaktır. Alhaitham ise her türlü doğa takımına girebilen iyi bir D P S olsa da D P S her zaman bulunur. Bu oyunda destek karakterleri her zaman daha değerlidir diye özetleyebilirim. Peki ben ne yapacağım? Bunu da merak ediyorsunuz. Burası videonun sohbet kısmı. <laughs> Kazuha bende var. Alhaitham ise her ne kadar karakterin kişiliğinden hiç hoşlanmasam da oynanışını eğlenceli bulduğum bir karakter. Fakat bir D P S ihtiyacım olmamasının yanında su karakteri kölesi bir insan olarak Fontaine'in eli kulağında olduğundan wish biriktireceğim ben. O sebeple bu bannerlar bana pas. Klasik video kapatma konuşmasını yapayım. Videoyu beğendiyseniz beğene tıklamanız beni çok mutlu eder. Yorumlarda fikirlerinizi belirtirseniz, işte hangi karakteri istiyorsunuz, ne yapacaksınız bunları belirtmek isterseniz de yorum atabilirseniz yine mutlu olurum. Kanalı takip etmiyorsunuzdur. Ben böyle videolar çekiyorum. Genshin Impact videoları çekiyorum bu kanalda. Abone ol butonuna tıklayabilirsiniz. Kendinize çok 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 iyi bakın. Umarım isteklerinize kavuşursunuz hem oyunda hem de hayatta. Seviliyorsunuz. Hepinize iyi günler.